Sevgili arkadaşlar, ben İlker Korkutlar, Venüs Projesi'nin yazarıyım. Bu etkinlik için bir teklif geldiğinde çok mutlu olduğumu itiraf etmeliyim. Çevremde üniversite seviyesinde eğitim gören genç yetişkinlerle etkileşime girdiğimde bana en çok söylenen söz, keşke sizinle üniversite tercihlerimi yapmadan önce tanışsaydık oluyor. Gördüğüm kadarıyla sınav kaygısı ebeveynlerden öğrencilere kısa sürede geçiyor ve hep kafalarda en çok nasıl para kazanabilirim sorusu oluyor. Sanki para kazanmak, rahat yaşamak, mutlu olmanın anahtarıymış gibi. Venüs Projesi'nde günümüzde bilinen ve gerçekleşmesi öngörülen bilimsel projeleri odak noktasına koyarak sanal, alternatif bir dünya kurguladım. Bu bilim kurgu hikayesinde anlatılan konseptler henüz çevremizde görmediğimiz ama uzun zamandır bilim insanlarının kafasını kurcalayan projeler. Eminim aranızda bilime ilgi duyan, aynı zamanda hayal gücü çok gelişkin bireyler vardır. Bu etkinlikte amacım hayatınızın gidişatına, geleceğinize karar vereceğiniz bu günlerde toplumun sizden beklentisi olan, çok para kazandıracağı düşünülen ama size hiç de uygun olmadığını hissettiğiniz doktor, mühendis, muhasebeci, finansçı gibi belki de siz yetişkin olduğunuzda yapay zeka tarafından çok daha iyi yapılabilecek meslekler yerine hikayeler, romanlar ve kurgular yazmak gibi gelecekte de insanların yapacağını öngördüğümüz sizi daha mutlu edebilecek meslekleri de seçebileceğinizi göstermek olacaktır. Hepinizi etkinliğimize bekliyorum. Görüşmek üzere.